Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Yay burcu için açılım yapacağız sevgili yaylar. Yükseleni yay, güneş burcu ve ay burcu yay olan arkadaşım. Rumi destesiyle Haziran ayı açılımı yapacağız arkadaşlar. Rumi'nin yorumlarını çok seviyorsunuz, çok da istiyorsunuz. Sizin isteğiniz üzerine Haziran ayı açılımlarımızı yapmıştık. Bir de Rumi destesiyle yapmaya karar verdik. Evet, bütün arkadaşlarım, beğeni atan, abone olan bütün arkadaşlarım niyetimize dahildir sevgili yaylar. Bu arada arkadaşlar kanalımızın katıl butonu ve süper teşekkür butonu aktif. Süper teşekkürden yapacağınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içerisine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Oradan görebilirsiniz. Ayrıca Instagram Duru Fal kanalımızdan bir gün öncesinden paylaşıyorum ben. Bir gün sonra hangi yayınları yapacağım, hangi burçları paylaşacağım. Bunların hepsini oradan hikayelerden takip edebilirsiniz. Evet, hadi bakalım Yay burcum, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Enerjisi tutan ne demek abla diye soruyorlar. Anlattıklarımla uyumlanan arkadaşım. Tamam mı? Evet, şimdi arkadaşlar burada diyor ki sevgili yaylar, şimdi maddi anlamda biraz zorda, bütçe olarak biraz sıkışık olabilirsin. Şimdi burada bu bütçe sıkışıklığı seni bazı konularda çaresizliğe itmiş olabilir. Hani nasıl bir çaresizlik bu diyebilirsin. Ne bileyim, hani istediğin 3 şey vardır, ikisini alıyorsundur, birini alıyorsundur. Onu alamamak, istediğine ulaşamamak senin kalbini sıkmış olabilir. Şimdi burada diyor ki tamam, kalbindeki niyetin temiz olabilir, isteklerin temiz, masum olabilir. Ama çok fazla hırs yapma. Öncelikle bu. Çok fazla hırs yapma. Kendini yorgun hissediyor olabilirsin. Ruhen sıkkın hissediyor olabilirsin. Büyücü kartı diyor ki bazı şeyler gelmiş, uğramış ya da seni rahatsız etmiş olabilir. Bu bir nazar da olabilir. Birinin nefsi de olabilir. Yani her şey olabilir büyücü kartı. Ben bütün ihtimalleri saymıyorum. Kendini arındırma çalışması yap. Kendini temizlemeye çalış. Şifa olmaya çalış. Kendi kendine ışık olmaya çalış. Ne bileyim, duş aldığın suya deniz tuzu da katabilirsin. Bol bol felak nas da okuyabilirsin arkadaşım. Bunlardan kendini arındır dedi. Bunlardan arınırsan kendini böyle bir çöküntü altında kalmış gibi, bir çaresiz kalmış gibi hissetme duygusundan da arınacaksın dedi. Şimdi sen genelde negatif hissettiğin için negatifi de hayatına çekiyorsun farkında olmadan. Burada diyor ki şu durumdan bir arın, ruhen bir ayağa kalk, kendine bir gel.
Ve yarın deme, yapacağın işler için asla yarın deme, erteleme. O gün mü yapman gerekiyor, o gün yap. O gün mü gitmen gerekiyor, o gün git. Buna dikkat et. Eğer ki ruhun harekete geçerse bir şeyler mümkün olacak dedi. Ve zaten burada iki kartın bakın, biri maddiyat, biri aşk. Diyor ki aşk seçilmişler için bir gemidir. Sen o gemiye bindin. Şu an tadını almıyor olabilirsin. Belki ayrısın, belki hayatında hiç kimse yok. Ama sen bu gemide varsın. Yani kadersel bir döngü içerisinde geçiyorsun, beklemede kal dedi. Ve kadehlerin süvarisi diyor ki maddi anlamda bir mal geliyor sana. Bu mal varlığı ne bileyim miras da olabilir, bir hak ettiğin bir para da olabilir ama maddiyatla alakalı bütün faydalarıyla seni sevindirecek. Seni rahatlatacak. Yeter ki yine söylüyorum, kalbindeki o yanan ateşten kurtul, kendini bir ayağa kaldır. Yapman gereken küçük bir şey de olsa kalk, eyleme geç. Eylem eylemi getirecek, güzellikler güzellikleri getirecek dedi. Peki sevgili yaylar, devam ediyorum. Kadehlerin ikilisi, değneklerin içi olanı, kılıçların ası, şeytan kartı, yıldız kartı ve kılıçların padişahı. Şimdi yay burcum <clears throat> burada yine bazı saplantılardan bahsediyor, kalp kırıklıklarından bahsediyor. Sanki bana buradaki şeytan kartı biraz şey gibi geldi böyle, hani birisi sana bir şey yapmış, canını yakmış. Ama sende şu var, şu değneklerin içi olanı diyor ki hani o bana bunu yaptı ya, ona bunun bedelini kısas yaparak ödeteceğim. Mesela seni aldatmıştır. Sen de diyorsun ki öyle mi? Tamam. Onu seviyorum, onu da istiyorum ama ben de gider başkasıyla beraber olurum. Ben de gider başkasına bakarım. Hani ona yaptığını, onun yaptığı çirkinliği, onun yaptığı çirkinlikle ödetmek istiyor olabilirsin öncelikle. Şeytan kartı diyor ki lütfen kafanda kurduğun şeylerden ve saplantılarından kurtul. Senin böyle bir şey, örnek verdim bu arada arkadaşlar. Sadece örnek, ihtimaller olabilir. Senin bu yaptığın şey senin kalbinin kötülüğünü gösterir. O yüzden bırak herkes ne yapıyorsa kendi yapsın, sen aynısını yapma. Herkes kişiliğine yakışanı yapar. Ve biraz beklemede kalırsan arkadaşım zaten yıldız ve kılıçların padişahı yan yana geldi. Artık sevinebilirsin. Neden? Çünkü dileklerin gerçek oluyor. Çünkü isteklerin gerçek oluyor. Bu dilekler, evet dilekler de olabilir, dualar da olabilir. Senin duan belki bana yaşattığını yaşasın diyorsun. Yani bir şekilde sana haberi gelecek, mutlu olacaksın. Kalbinin kapısı açılacak. Burada dileklerin, isteklerin her neyse bunların gerçekleşmesiyle beraber de bir kavuşma var arkadaşlar. Bir araya gelme durumu var. Hani biraz da şu durum var. O kişiyle karşı karşıya geleceksin. Pişman olacağın şeyler söyleme, pişman olacağın şeyler yapma. Çünkü tekrar bir karşılaşma var. Dileğin, isteğin zaten karşılaşma. O yüzden burada diyor ki Daha güzel, daha masum bir şekilde, daha temiz bir şekilde bekleyebilirsin dedi. Devam ediyorum yaylar. İmparator kartı, değneklerin padişahı, dinarların padişahı, kadehlerin beşlisi, kılıçların dokuzlusu ve değneklerin altılısı. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşım. Bak, burada aslında hani <clears throat> senin bir isteğin var. İsteklerin, dileklerin, amaçların var. Bu amaçların ister aşk olsun, ister iş olsun, hangi konu bilmiyorum, net bir kart vermedi burada. Kalbindeki konu her neyse diyor ki bu yolda ruhlar korkuyla sınanır. Asla pes etme. Geri adım atma. Beklemede kal. Kalbinde acabalar var. İkinci niyetler var. Kötü ihtimalleri düşünmeler de olabilir. Kalpte tezatlık nedir ki abla demiş bir tanesi. Arkadaşım kalpte tezatlık var diyorum ya. Bu kalpte tezatlık savaş gibidir diyor bak. İkilem olabilir. Yol seçemiyorsundur. İki kişi arasında kalmışsın. İki iş arasında kalmışsındır. Ya da <clears throat> artık bir karar vermen gerekiyor. Tamam mı, devam mı? Bu işe gitmeli miyim, gitmemeli miyim? Kararsızlık savaş gibi. Artık karar ver. Net ol dedi. Şimdi kadehlerin beşlisi <clears throat> zaten diyor ki evet kalbinde bir tezatlık var ama birilerinin oyununa geliyorsun dedi bak. Birilerinin gerçekten ciddi anlamda oyununa geliyorsun. Etrafındaki insanlar senin kalbindeki bu tezatlığın oluşmasına sebep oluyor dedi. Bu yolda ruhlar korkuyla sınanır. Pes etme. Beklediğin haber sonunda sana gelecek. Ve o haber geldiğinde amacına ulaşmış olacaksın arkadaşım. Senin kalbindeki o amaç her neyse ona ulaşmış olacaksın ve kendini gerçekten çok güçlü hissedeceksin. Yani o amaca ulaşmış olmak senin sanki tamam ya buradan sonra kolaylık demen gibi bir şey sanki. Artık ilişki mi iş mi bilemem. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Sevgili yaylar, şimdi bu kısımda uyumlanan arkadaşlarım. <clears throat> Şimdi burada değneklerin dörtlüsü güven konusunda sarsıldığını, endişeye düştüğünü, güven konusunda güveninin zedelendiğini söylüyor. Şimdi sen belki de kendi kendine bazı şeylerden şüphelendin. Elle tutulur, gözle görülür bir şey yok. Bu bir ilişki de olabilir, aşk da olabilir, ne bileyim arkadaşın, dostun da olabilir ama birisi senin güvenini sarsmış. Şimdi burada Azize kartı diyor ki o konuyla alakalı bilmediğin şeyler var.
Ve bunu da sadece yaşayan biliyor. Zamanı geldiğinde öğreneceksin. Ama sen ne yapıyorsun? Şurada yaşadığın güvensizlikten dolayı senin kendini güçlü hissetmen gerekirken tam tersi sen kendini küçümsüyorsun. Burada diyor ki lütfen kendini küçümseme. Sen seni Yaradan'ın gözünde çok güzelsin. Sen seni Yaradan'ın gözünde çok değerlisin. Asla kendini küçümseme. Şu an o duygu içerisindeysen de lütfen bu duygudan kurtul. Bilmediğin şeyler var. Bazı gizemler var bu olayla alakalı. Bu gizemler çözülecek. Kalbindeki dilediğini Allah sana verecek dedi bak. Çok güzel bir kart geldi merkezde. Kadehlerin dokuzlusu. Kalbindeki dilediğini Allah sana verecek. Dileğin, isteğin var. O dileğine, isteğine kavuşacaksın dedi arkadaşım. Peki sevgili yaylar. Diğer enerji kartlarımıza bakalım sizin için ne söyleyecek. Şimdi arkadaşım, Yay burcum, Haziran ayında hane içerisindeki otoriteyi de ele alabilirsin. Çalıştığın yerde idareyi ele alabileceğin bir makam mevkide de olabilirsin. Ama kendini gösterebileceğin, otoriteni gösterebileceğin bir durum söz konusu olacak. Deri değiştiriyorsun, şekil değiştiriyorsun, yer değiştiriyorsun, fikir değiştiriyorsun arkadaşım. Her şeyin baştan aşağı değişebilir Haziran ayında. Ve alim kartı diyor ki aslında sevgili yaylar, mevcut koşullar içerisinde ilerleyeceksiniz. Buna hazırlıklı olun dedi. Ve tüccar kartı, bolluk yaratmak için enerji alışverişi yapın. Arkadaşlar enerji çalışması yapabilirsiniz. Bakın diğer kanalıma bekliyorum. Çok güzel çalışmalar var. Ve aynı zamanda diyor ki dua edebilirsin. Bak dualardan faydalanabilirsin. Bir bolluk akışı var sana. Ama bunu almaya gönüllü ol lütfen. Ve dişi kurt, içindeki duyguları, içindeki arzuları, istekleri, dilekleri serbest bırak. Bunları söylemekten asla çekinme dedi. Ve toprak ana kartım, Haziran ayında sevildiğini hissedeceksin Yay burcu. Sevildiğini, gerçekten, gerçek anlamda sevildiğini hissedeceksin ve rahatladığını hissedeceksin dedi. Ve şaman kartı diyor ki lütfen ulvi güçlere güven, lütfen dualarına güven, isteklerine, dileklerine güven, gerçekleşecek inşallah dedi. Ve Şolin ustası, hareketlerin olabilir, eylemlerin, konuşmaların, karşıdaki insanları sorgulayıcı olabilir. Biraz daha zarif olmaya çalış, daha iyi olacak dedi. Ve yeni bir yöne ilerleyeceksin Yay burcum. Alttan almak istedim bu sefer. Evet. <clears throat> Yeni bir yöne ilerleyeceksin. Yeni bir yol haritası belirleyeceksin.
O yolda ilerleyeceksin. Ama birilerinin senin hayrına olan, güvendiğin insanların hayrına olan fikirlerinden de faydalanabilirsin. Kendini şifalandıracak bilgilere açmalısın dedi. Peki periler kartımın senin için mesajı neymiş? Peri tespiti diyor ki, peri tespitine gitme zamanı. Görmek inanmaktır denir aslında ama tam tersi doğrudur. İnanmak görmektir. Sevgili Yay burcum, inandığın her neyse lütfen pozitif olsun. İnandığını yaşayacaksın inşallah. Evet yaylar, beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.